Merhaba sevgili dostlar. Londra'dan hepinize sevgiler ve çokça selamlar gönderiyorum. Bugün size yepyeni bir kanalla geldim. Çok heyecanlıyım. Bu heyecanımın nedeni ise yirmi yıl aradan sonra ilk kez kamera karşısına geçiyorum. Genelde hep kamera arkasındaydım. Yıllardır sosyal medyadayım ama ilk kez kamera karşısına geçtim ve sizlere yeni projelerim hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Eğer bu projemizi soracak olursanız uzun süredir üzerinde durduğumuz ve hayalini kurduğumuz köye taşınma projesi. Yaklaşık bir yıl önce Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde bir köy evi aldık ve bir yıl boyunca bu evin tamiratını yaptık. Bu tamiratı sizlerle bölüm bölüm paylaşacağız. Öncelikle bu evi nasıl aldık, alırken nelere dikkat ettik, bunları sizlere anlatmaya çalışacağız. Kanalımızın adının neden Londra'dan köye kaçanlar olduğunu bilmek isterseniz, biz yaklaşık yirmi yıldır Londra'da yaşıyoruz ve bu yirmi yılın yarıdan fazlasını Türkiye'ye nasıl dönüş yaparız fikirleriyle geçirdik ve çok farklı alanlarda, çok farklı şehirlerde geri dönüş için düşünceler içerisine girdik. Hatta bununla ilgili bazı çalışmalar yaptık. Bazı şehirlerden ev aldık, sattık. Ee, ama sonunda tam bir yıl önce bugün e, bu e, köy evini almaya karar verdik. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi sizleri köy evimizin ilk görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Ancak görüntülere geçmeden önce sizden tek bir ricam var. Lütfen kanalıma ücretsiz olarak abone olun, izleyin ve izlettirin. Teşekkür ediyorum. Çok heyecanlı bir yolculuğun ardından köyümüze ulaştık arkadaşlar. Köyümüz Antalya'ya altmış kilometre uzaklıkta bulunuyor. Bu köy evini bulmadan önce Antalya'nın birçok ilçesinde bir yıl boyunca onlarca arsalara baktık, onlarca köyü gezdik ve sonunda bu arsaya karar verdik arkadaşlar. Yurt dışındayken internet üzerinden, Türkiye'ye geldiğimiz süreç içerisinde ise dağ taş demeden müstakil ev, köy evi ya da eve uygun arsa bakıyorduk arkadaşlar. Tabii ki bütçemize uygun olması şartıyla. İnternetten bulduğumuz ilanları tek tek arıyorduk arkadaşlar. Fırsat olunca da gidip muhakkak o arsayı yerinde inceliyorduk. Size de tavsiyem detaylı olarak yerinde gidip incelemeniz ve sonra tapu bilgilerini gidip ilgili mercilerden incelemenizdir. Çünkü çoğu ilan anlatıldığı gibi olmuyor. Kiminin üzerinde borcu oluyor, kimi satışa uygun olmuyor, kimi ise hisseli arsa oluyor.
Tam bir yıl önce Ekim ayında eşim sahibinden nokta com'a bakarken bu evin ilanını gördü ve kriterlerimize uygun olduğuna karar verdik. Ev sahibiyle anlaştıktan sonra Türkiye'ye giderek bu köy evini aldık. Aslında Antalya'nın birçok ilçesinde bütçemize uygun başka yerler de bulmuştuk ama kriterlerimize uymadığı için hiçbirine olumlu yanıt vermedik. Bizim kriterlerimiz neydi derseniz, müstakil ev olması, tapuda evin gözükmesi, elektrik, su ve yolunun olmasıydı. Çok şükür arkadaşlar, istediğimiz kriterlere uygun bu arsayı ve evi almış olduk. Evi gezmeden önce öncelikle bahçeyi gezmek istedim. Ev sahipleri yaklaşık yirmi yıldır bu evi hiç kullanmamışlar. Bahçede gördüğünüz gibi bakımsız bir halde. Bu gördüğünüz ev ve tavuklar komşuya ait. Bu kısımda eskiden bir taş evi bulunuyormuş. Bu taş ev yıkılmış ve taşları kalmış sadece. Evin arka kısmındayız şu an arkadaşlar. Bahçenin bu kısmı ise ön cepheye bakıyor. Ön cephe dediğim köy yolunun geçtiği yer oluyor arkadaşlar. Bu kısmı ev sahibi tuvalet olarak kullanmış. Bunlar gördüğünüz gibi incir ağaçları. Dalları yerlerde budanmadığı için tamamen bakımsız. Çoğu dalları kurumuş durumda. İçinden geçmek oldukça güç. Bazı büyük ağaçlar tamamen kurumuş durumda. Bunların kesilerek temizlenmesi gerekiyor.
Bu bölüm ise tamamen çöplük olarak kullanılmış sanırım. Bütün plastikler, artık malzemeler bu bölümde birikmiş. Bunu şeyin direğidir. Devletin direğini nasıl kesmişler? Bu, budur.
Devletin direği bu elektrik telefon içindir.
Devletin direğidir işte, kesmişler.
Niye evin içine olsun ki?
Bilmem.
Şu ağaca bak. Hiçbir işe yaramaz şu.
Hangisi?
Bak şu böyle gidiyor. Şuradan kökü burada.
Hmm.
O bizim evin dışında bile kalıyor.
Nasıl dışında kalıyor?
Baksana. Sınırımız odur.
Tuvalet burada. Burası bahçenin en uç noktası arkadaşlar. En bakımlı ve en temiz bölümü burası diyebilirim sizlere. Üç dönümlük bahçemiz üçgen şekilde bir araziye sahip. İki tarafta komşular var. Bir taraf ise yol olarak kullanılıyor. Bahçenin bu bölümünde ise çok yaşlı zeytin ağaçlarımız var arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim bölüm burası oldu.
Bahçede yaşlı, genç, çok sayıda zeytin ağacı, badem ağacı ve incir ağacı bulunuyor arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Bahçenin temizlenmesi için çok çalışmamız gerekiyor. Burası yola bakan cephe arkadaşlar. Ve işte beklenen an geldi sanırım. Hep birlikte evin içini dolaşmaya ne dersiniz? Bu karşıda gördüğünüz tuvalet oluyor. Ve içeri giriyoruz arkadaşlar. Burası sanırım salon olarak kullanılmış. Burada ev sahibinden kalan eşyalar var. Duvarlar çatlamış. Birinci odayı geziyoruz şimdi arkadaşlar. Burasını banyo olarak kullanmışlar sanırım. Odada iki tane büyük pencere yer alıyor. Birisi yola bakıyor, diğeri ise komşuya bakıyor. Yine bu odada da duvarlar çatlamış. İkinci odaya geçiyoruz arkadaşlar. Bu odada sadece bir pencere var arkadaşlar. Karşı duvarda çok büyük çatlaklar yer alıyor. Bu bölümde ise mutfak yer alıyor. Tamamen terk edilmiş durumda bir ev olduğunu anlayabiliyoruz arkadaşlar.
Ev bu şekilde arkadaşlar. İnşallah üstesinden gelebiliriz ve oturulabilecek bir ev haline getirebiliriz. Evet sevgili dostlar, köy evimizin görüntülerini izlediniz. Bir sonraki videomuz tamirat aşaması ile ilgili. Beklemede kalın. Lütfen kanalıma abone olun. Beni yalnız bırakmayın.